Hazreti Eyyüp Aleyhisselam'ın münacatında istirahat-ı nefis için dua etmemiş. Evet, istirahat-ı nefis için Hazreti Eyyüp Aleyhisselam dua etmemiş. Duadaki sır. Belki, belli ki demek yani bu. Kesinlik ifade ediyor. Zikri ilahi ve tefekkürü kalbiye mani olduğu zaman ubudiyet için şifa talep eylemiş. Allah'ım, dünyevi sıkıntılar, zalimlerin tasalludu, ahir zamanın belası, seni zikirden, seni tefekkürü kalbiyeden beni uzaklaştırıyor, zarar bana dokundu. Namazlarımı paldır küldür kılıyorum. Tesbihatlarımda Subhanallah, Subhanallah diye duyamıyorum. Allahu Ekber diyemiyorum. Zarar bana dokundu. Bana yardım et ya Rabbi. Cenab-ı Hak o halis ve safi ve garazsız, böyle garaz yok. Bir şey hedef ittihaz edilmiyor. Hastalıktan şifa bulmak hedef ittihaz edilmiyor. Garaz yok. Safi, halis, garazsız, lillah için. Hani var ya böyle, kulum ben alemi senin için yarattım. Rabbim ben de senin aşkın için terk ettim, kalben terk ettim. Hiçbir şeyi hedef almıyorsun. Amelinde sadece rıza ilahi olmalı. O razı olsa bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Onu tanımıyorsun ki onun razı olmasının ne demek olduğunu bilip de bütün dünya küsse ehemmiyeti yok. Hakikatımı idrak edebileyim. Onun huzurunda başkalarının teveccühüne de ehemmiyet vermezsin. Hatta korkup titrersin. Bu teveccüh nefsimi alıp yoldan çıkabilirim. Allah'ım bize istikamet ver diye duaya vesile etmen gerekir. Eğer bunun mefhumu muhalifiyle tersini yaparsan, değil mi? Zikri ilahi ve ubudiyeti kalbiye mani olduğu için değil, istirahat-ı nefs için şifa talep edersen, o istirahat-ı nefs verilirse bela verilir. Çünkü onda gaflete gidip günahlara dalar. Verilmezse niye verilmiyor diye Allah'a karşı düşmanlık damarı uyanmaya başlar. Demek yanlış isteniyor. Yanlış biliniyor.